Mevcut durum budur. Darbenin bir de kuyrukçuları vardır. Kendine milliyetçiyim diyenler şimdi bu darbenin ortağı olmaktan utanç duymadan, sıkıntı duymadan şakşakçılığını yapmaktadırlar. Hatırlarsanız ne diyordu? Partimizden saraya gideni partiden atarım diyordu. Değil mi bu milliyetçiler? Bak dün sarayda el pençe divandılar. Hani Bilal'i istiyordunuz? Bak Bilal'i alamadınız, Hilal'i verdiniz. Gördünüz değil mi? Şimdi değerli arkadaşlar, nedir bizim suçumuz? %13 oy almış olmak. Halkın taleplerini sandığa ve parlamentoya yansıtmış olmak. Bunun dışında tırnak içerisinde bize atfedilebilecek tek bir suç yoktur. Biz demokrasi gelişsin, bu ülkede adaletsizlikler giderilsin, eşitlik, özgürlük bizim kalıcı sistemimiz, yaşamımız, yeni yaşamımız olsun diye mücadele ettik. Ve buraya gelen 80 parlamenter arkadaşımla, parti yönetimimizle birlikte Türkiye'ye verdiğimiz sözü, barışı gerçekleştirmek için daha ilk akşamdan 7 Haziran akşamı göreve hazır olduğumuz, barış görevine hazır olduğumuzu ilan ettik. Dolmabahçe mutabakatından zaten açıklandıktan bir hafta sonra nasıl vazgeçtiklerini, nasıl caydıklarını ibretle hep birlikte izledik. Sayın Cumhurbaşkanı o fotoğrafın, görüntünün yanlış olduğunu, masanın olmadığını, görüşme, müzakere, süreç, mutabakat diye bir şeyin olmadığını, olamayacağını, hatta Kürt sorunu yoktur, böyle bir sorunumuz da olmamıştır noktasına getirdi meseleyi. Sayın Cumhurbaşkanı anlayabiliyorum. Gerçekten anlayabiliyorum. Bir sarayı var. Saraylar yaptırmış kendine. İçini döşetmiş, daha oturamamış. Hevesi var. Koltuğu seviyor, iktidarı seviyor, parayı seviyor. Dolayısıyla çözüm demek, barış demek, demokrasi demek, bunların kaybedilmesi demek. Ben onu anlıyorum. Ben o mutabakatın altına fiilen imza atan, orada oturan, açıklamayı yapan, bizzat bu çalışmaların içerisinde gece gündüz emek harcayanları anlayamıyorum. Onlar niye sahip çıkamadılar? Bizim kadar siz de uğraştınız.
Ahlaksız gayrimeşru bir iş yapmadık. Beraber Türkiye toplumuna barış sözü verdik kamuoyunun gözleri önünde. Ve bir hafta sonra bu iş bitiyordu artık. Şimdi bize çağrı yapan, efendim bize gelin deklarasyon imzalayalım diyen, bize efendim şunu kınayın bunu kınayın, siz silahtan, savaştan, kandan besleniyorsunuz diyen AKP cenahına, sözcülerine, Sayın Başbakan'a, Sayın Cumhurbaşkanı'na Dolmabahçe mutabakatını hatırlatmak istiyorum. Türkiye'nin en büyük sorunu 40 yıldır akan kanın katı suretle kalıcı olarak duracağı günlere sadece bir hafta 10 günümüz vardı. 2,5 yıl çalıştık, önümüzde bir hafta 10 gün kalmıştı. Neden vazgeçtiniz? Bunu neden kamuoyuna açıklamıyorsunuz? Niye vazgeçtiniz? Düşünün, bir örgüt var, dağda silahlı. O örgütün lideri çağrı yapacağım diyor bir hafta sonra. Çağrı, bir hafta. Kongre toplansın diye haftaya çağrı yapacağım diyor. Sadece heyet olarak tekrar geleceksiniz, oturacağız, müzakereye başladığımız saatte ben çağrı yapacağım. Silahlar bırakılacak artık. Biz bundan büyük bir memnuniyet duyduk. Bunu açıklarken büyük bir memnuniyet duyduk. Siz neden bundan dolayı paniklediniz? Sayın Cumhurbaşkanı, PKK silah bırakacak diye neden paniklediniz? Siz engellediniz. Öyle görünüyor ki bugün PKK'liler dağdan silahlarıyla inseler önüne geçecek. Aman durun inmeyin diyecek. Böyle bir niyet yok çünkü. Çok açık söylüyorum. Kardeşlerimiz, yurttaşlarımız, Türkiye'de yaşayan herkesin bunu iyi anlaması, idrak etmesi lazım. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı PKK'nın silahsızlanmasını durdurmuştur. Önlemiştir. Dolmabahçe mutabakatında geldiğimiz o kritik noktada her şeyi tuzla buz ederek bütün süreci bitirmiştir. Çünkü önüne gelen anketler, önüne gelen kamuoyu araştırma sonuçları bu sürecin ona başkanlık getirmeyeceğini görmüştür. Ben başkan olamayacaksam, bu işten bana hayır yoksa masa niye olsun, süreç niye olsun, mutabakat niye olsun noktasına gelmiştir. Bize vatan haini, bize bölücü, bize terörist diye seslenen zatlar bizzat bu ülkeyi ateşe atmışlardır. Bakın bunu bütün inançlarım üzerine, kutsallarım üzerine yemin ederek ifade ediyorum. Durum bu kadar nettir. Bütün toplum bu yalın gerçeği bilerek hareket etmelidir.
Ortada bir bölünme tehdidi, ortada bir şiddet savaş tehdidi yoktu. Halen yoktur. PKK denilen örgüt ülke bölünme stratejisinden 20 yıl önce vazgeçmiş. Ülkede bölünme korkusu, tehdit yok. Silah bırakmak üzere kongre toplayacağını açıklamış. Neyin tehdidinden söz ediyorsunuz? Ortada tehdit yoktu. Yapacağınız tek şey en erdemli, onurlu işi, müzakereyi, konuşmayı sürdürerek bir hafta 10 gün sonra sonuç alacak noktaya getirmekti. Şimdi PKK ile bir barış yapılabilseydi, fiili olarak da PKK'nın silahlı gücü Türkiye açısından tehdit olmaktan çıkarılsaydı, bunlar çok mümkündü bak. Şubat'ta bu yapılabilirdi. Mart'ta fiilen hayata geçirilmiş olurdu. Ne olurdu değerli kardeşlerim? PKK ile barış yapmış bir Türkiye, PKK silahlı tehdidinden çıkmış bir Türkiye, içeride ve dışarıda nasıl nefes alırdı? Bir düşünsenize. Bütün Orta Doğu'da o zaman barışın öncüsü olurdu işte. O zaman IŞİD'e karşı savaş mı yürütülecek? PKK ile barış yapmış bir Türkiye, PKK ile birlikte IŞİD'e karşı savaşabilirdi. Bunlar siyaseten de mümkün, ahlaken de doğru, toplumsal olarak da meşruiyeti olan işlerdi, yapılabilirdi. Ama bunu tercih etmediler. Çünkü siyasi olarak 400 vekile ihtiyacımız var diyordu. 400 vekil istiyorum. Verin, huzur içinde yaşayın. Bunu vermeyecekseniz ülkede size huzur yok diyordu.